Merhaba arkadaşlar. Zaman zaman hazırlanan bir tablo yatay olarak çok fazla sütun içermekte olup yatayda birden fazla sayfaya çıkarılabilmektedir. Dikey olarak tek sayfaya sığmaması kabul edilebilirken yatayda sayfaya sığmaması can sıkıcı olabilmektedir. Ekrandaki tabloda dikkat ederseniz toplamda altı tane sütun bulunmaktadır. Bu tabloyu kağıda çıkartmak istediğiniz zaman, yani dosya sekmesinden yazdır komutunu verdiğiniz zaman ya da klavyeden kontrolle beraber P harfine bastığınızda ön izleme ve yazdırma alanının karşınıza geldiğini göreceksiniz. Sağ tarafta bulunan ön izlemesi yapılan sayfaya dikkat ederseniz tüm sütunların sayfada olmadığını ve altta bulunan ok işaretini tıkladığınızda ikinci sayfaya geçtiğinizde kalan sütunların diğer sayfaya aktarıldığını görebilirsiniz. Bu sorunu ölçeklendirme yaparak çözmeniz mümkündür. Yazdır alanının en altında bulunan ölçeklendirme yok yazılı ölçeklendirme liste kutusunu tıkladığınız zaman karşınıza dört tane seçenek gelecektir. Bu örnekte sütunların tek sayfada olması istendiği için buradaki liste kutusundan tüm sütunları bir sayfaya sığdır seçeneğinin seçilmesi gerekmektedir. Böylece tüm sütunlar tek sayfaya sığdırılacak şekilde ölçeklendirme yaparak sorunu çözebilirsiniz. Dikkat ediyorsanız az önce üç tane sütun bir sayfada, diğer üç sütun ikinci sayfadayken bu seçeneği seçtiğinizde altı sütunun tek sayfaya sığdırıldığını görebilirsiniz. Ekrandaki örnekte ise sütunlar zaten tek bir sayfaya sığmaktadır. Burada kesikli çizgilerle gösterilen sayfa ayırma çizgilerine dikkat ettiğinizde bunu anlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine kontrol P veya dosya sekmesinden yazdır komutunu verdiğinizde, yazdırma alanına geçtiğinizde yine buradan da aslında sütunların tek sayfaya sığdırılabildiğini görebilmektesiniz. Fakat alt taraftaki ok işaretini tıklayarak ikinci sayfaya geçtiğinizde aslında satırların sayfaya sığmadığını ve birkaç tane satırın diğer sayfaya aktarıldığını göreceksiniz. Bu sorunu da yine ölçeklendirme bölümünden tüm satırları bir sayfaya sığdır seçeneğini seçerek çözebilirsiniz. Bu seçeneği seçtiğiniz zaman tablonuzda bulunan tüm satırların tek sayfaya sığdırılabileceği oranda tablonuz küçültülerek satırların tek bir sayfaya sığdırılması işlemi gerçekleştirilecektir. Üçüncü örneğimizde ise dikkat ederseniz hem sütunlar tek sayfaya sığmamaktadır hem de satırlar diğer sayfalara aktarmaktadır. kontrol P'ye bastığınızda veya dosya sekmesinden yazdır seçeneğini seçtiğinizde ön izleme alanından bunu daha net bir şekilde görebilmektesiniz. Bakın burada ilk üç sütun gösteriliyor, diğer üç sütun gösterilmiyor. Bir diğer sayfaya geçtiğinizde ilk sayfaya sığmayan satırların burada gösterildiğini görüyorsunuz. Yani diğer sayfaya aktarıldığını görüyorsunuz. Bir diğer sayfada ilk sayfaya sığmayan sütunların bulunduğunu görüyorsunuz. Yine son sayfada da bu bölüme sığmayan satırları görüyorsunuz. Yani bu tablo dört sayfaya çıkartılacak. Size alt tarafta bu ifade edilmektedir. Bu sorunda yine ölçeklendirme alanından sayfayı bir sayfaya sığdır seçeneğini seçerek çözmeniz mümkün olacaktır. Bu seçeneği seçtiğinizde tablonuz küçültülerek tek bir sayfaya sığdırılacaktır. Hem yatay eksende tek sayfaya sığdırma işlemi gerçekleştirilecektir, hem dikey eksende tek sayfaya sığdırma işlemi gerçekleşecektir. Ama tablonuz oldukça küçülecektir. Bunun bilgisini de vereyim. Videomuzu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.